Evet arkadaşlar, bugün biraz sonra <laughs> ilk videomla devam ediyorum. Bugün Skibidi Toilet Tower Defense oynayacağım. Skibidi Toilet izlediğim videolar daha gelmeyecek. Açıklama videosu yüklemişimdir zaten bu videoyu çekerken. Çekmeden önce yani. Etraf böyle. Kardeşimin hesabında biraz gelişmiştik bu oyunda. Bakalım. Yani oyunu biliyorum az çok. Bir tur oynadım. Bir dakika, bir dakika, çık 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 çık. Şimdi aklıma geldi. Hiç kule almadan şey yapmadık ya. Şöyle bir sürü kule var. Oyun güzel gibiydi. Bir oynadım, beğendim oyunu. Bir oynayayım bakalım. Tak. Üf, gelmeyin ne olursunuz ya. Tek gireyim ben. Tek kişilik yokmuş oyunda, ona sinir oldum. Tek kişi giremiyorum. Yoksa tek kişi girecektim. Hadi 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 gir. Beklemene gerek yok. Haydi haydi. Işınlanıyor şu an. Işınlıyor bizi şu an. Uzun zamandır video atamadığım için üzgünüm. Hemen atabileceğim vakit olduğu an attım. Hadi girsin ya. <laughs> 5 saat girmiyor bu da. Tabi uzun zamandır bilgisayardan oynayamıyorum. Tabi 5 saat girmez. Belki onunla alakası yoktur. Ha, bakalım. Kolay olacak tabii ki. Uf, son anda. Şu iki haritayı gör. Hayır. Hangisini seçsem? Hop. Buhar bombası. Bu ne ya? Ne arıyor burada? Aa, şurada bir şeyler var. Aa, kuleler. Galiba oyundaki. Steampunk mı? Oo, bu harita çok iyiymiş. Şimdi hemen bir tane, nereden çıkıyor bunlar? Aha, buradan. O zaman şuraya bir koyalım. Sonra bir yükseltelim. Dalga yaptı hemen. Hadi öldür hemen. Hadi koçum. Başarırsın. Bir daha sık hadi. İşte bu. Aferin koçuma. Dalgayı atlamak istemiyorum çünkü öleceğim. Dalgayı atlarsam. Hadi oğlum biraz hızlı sık ya. 1,5 saniyede bir sıkıyor ya. Yuh. Hadi hadi bir kere daha. İşte bu koçum.
Oyun güzel. Ben bu haritada hiç oynamadım. Zaten bir tek bir laboratuvar mı öyle bir şey haritada oynadım. Onun dışında zaten oynamadım oyunu. Hadi. Bir para eksik, ciddi misin ha? Yükselttim. 2 saniyede bir ateşliyor artık. Ama tek atıyor. Tek mi? Tek tek. Bir tane daha koyayım çünkü 1500 çok. Ha, 0.8 saniyeye düşecek. O nasıl? Oo, bunu 1500'lük yapmam gerek. Atla atla. Bir şey olmaz. Tek atıyor ama 2, 4, 6, 8. Oo, öldük. Ha, 250 canım varmış. Oyun Tower Battles'a benziyormuş biraz. Güzel oyun. Beğendim. Atla dalgayı hemen. Hadi işte bu. Yükselt. Rahatladık. Bayağı bir rahatladım şu an. Öleceğim diye çok korkuyorum ama artık ölmem zor. Yani şimdilik. Sanırım bir tane daha kule beleşe veriyorlardı ya. Almayı unuttum. Ha, keskin nişancı mıydı? Öyle bir şey beleşe veriyorlardı ama. Almayı unuttuk artık. Hedef ilk diyor. En güçlü de yapabiliriz bunu. Sevgili mi? Ne alakalı? Sevgili ne alaka? Sanırım Türkçe hatası. Yani inşallah Türkçe hatasıdır. Türkçe çevirirken hata yapmışlardır inşallah. Sevgili ne alaka ya? Hedefe. Aha. Yükselttim bunu da. Ne yapıyorlar burada acaba? Şöyle gidip böyle mi yapıyorlar ki? Neyse ben şuraya bir koyayım.
Allah. Tamamdır, güzel. İlk yaptığımda 1500'lük, 3500'lük yapayım. İlk koyduğuma. Bunun mesafesi değişiyor. Aa, şuraya da geliyormuş, iyi. Oo, 1100 geliyor artık. Bu ne lan? Bu neydi? Gizemli. Ha. Tower Battles'taki gibi şey. İçinden rastgele bir şey çıkıyor. Bazı videolarımda YouTube yorumları kapatıyormuş. Yorum yapın dediğimde ondan yorum yapın. <gasps> Ben ne yaptım? Satmışım yanlışlıkla. Neyse artık. Hadi ya. Heh, maksalık. Uy, duruşu değişti. Şimdi 3500. Şuraya geçemiyorlar artık ya. Bu nedir? Bunda etki ediyormuş. Tarıyor resmen. Şunu da 3000'lik yapalım. 3500'lük yapalım hemen. Ekiple video bugün eğer ekibi toplayabilirsem ekiple bir video atacağım. İnşallah da toplayabilirim. Çıkar çıkmaz düşmeye başladılar. Bu nedir? Oo, bu ne? Çağıran. Ha, ufak ufak tuvaletler çağırıyor. Bu Tower Battles'ın aynısı bildiğin ama gibi tuvalet versiyonu. Kalkanlı mı? Ama yani saniyesinde <laughs> öldükleri için bakamadım kaç canları olduğunu. Şunu da bir maxlayayım. Artık buradan geçişi full kapatıyoruz. Artık geçiş yok buradan. Çıktıkları saniye ölüyorlar ya. Bu nedir? Şu an gayet rahat bir şekilde ilerliyoruz. Kaç canları var? Hemen. Aa, bakamıyorum ki. Artık buradan geçiş yok. Hatta burayı biraz daha güçlendirmek istiyorum. G-Man tuvalet gelecek son dalgada. Onun canı bayağı fazla, ondan korkuyorum. Kardeşim bir kere kesmiş onu. Öyle diyor. Diyor.
Helikopter kaykayı. Oo! Ne yapıyorsunuz? Geçmeye mi çalışıyorsunuz? Yani geçmeye çalışıyorsanız geçemezsiniz. Buraya artık. Oo, bayağı geçmeye başladılar. Hadi. Dalgaya atla atla. 2000 para veriyor artık. 30. dalgada bir son geliyordu sanırım. Bunlar geçiyor bayağı. Ne yapacağız? Geçmeseniz ya. Geçmeseniz sorun olur mu? Tam geçemiyorlar. Bunlar 10 canı var ama ölmüyorlar. Nasıl oluyor? Heh. Koşucu adı kaç canı oldu? Görünmüyor ki. Eyvah. Bunlar kulelerimizi şey yapıyor. Kulelerimizi etkisiz hale getiriyor. Bunlar çok tehlikeli. Dalgaya atla da gelmeyecek artık. Çünkü başka dalga yok. Eyvah, standart. İyi adam tuvalet. Hemen seni en güçlü yapıyorum. Seni de en güçlü yapıyorum. En güçlü tamamdır. Şuraya biraz kayalım mı yoksa öleceğiz. Param yok. Şu adamı biraz vurabildik. Şunu da en güçlü yapayım. Yine stun yedi bunlar ya. Bıçak tuvaletler stun yedi. Yahu senin benimle sorunun ne diyor adam. Kardeşimdeyken hiç stun vermiyorsun. Bendeyken hep stun veriyorsun. Saniyesinde.
Ya adam bu kadar ilerlediyse biz bittik. Şurada en güçlü. Diğer adamı keseceğiz. Hedefimiz bu. Ama yapamayacağız büyük ihtimalle. Kolayı seçmemize rağmen. Ya abicim senin derdin ne benimle ya? Stunlayıp durma. Şunları da öldüreceğim. Hemen seni de sen de gitmiş ol. Hemen bir adama vuruyoruz. Hadi hadi ya. Maxladık tamamdır. Şuradan güçlü. 16.000 canı kaldı sadece diyeceğim. O da çok. Buradakilerin hepsi en güçlü mü oldu? Bir tane bizde kalsın. Yoksa biz ölürüz yani. Ya stunlama ne olursun. Şu kulelerimi stunlama ya. 10 bin canı kaldı son. Son 10 bin hadi. Ve başka da gelmiyor zaten. Artık. Hadi keseceğiz gibi duruyor ama birazdan stunlarsa kesemeyeceğiz. Ha. Düşündüğüm gibi şuradan gidip şöyle geçip şöyle gidiyor. Ama az kaldı. Hadi stunlamayın yine de ne alırsınız. Yapacağız bu işi. Hadi. Çok heyecanlandım. Çok da geçer miyim ki? Yapamam ama yapmayı yapamayacağım herhalde. Ama yok, yapacağım gibi duruyor şu an. Ama bitiyor. Bitiyor ya. Ama olsun, çok hızlı canım. Ya abi stunlamayın ya şunları. Aa, bir de basınca da oluyormuş tam. Çok iyi. Hayır, 2000 canı kaldı, ölemem. Kaybedemem artık. Eyvah. Bir sürü hepsinin neredeyse menzilinden çıktı. Öleceğim. Hayır ya. Kaybetmek istemiyorum. Terbiyesiz ya. Stunlayıp duruyor. Stunlayıp durmasa kazanacağız. Stunlayıp duruyor ama. Senin menzilin nereye? Seninki mi en fazla? <gasps> Öldük.
Şu an tek şansımız canını 250'nin altına düşürmek. Yani yapabileceğimiz maksimum şey bu. O da imkansız zaten. 2-2 500 saniyede vuruyor zaten. Ya hayır ya. Hayır ya. Hayır. Ya 799 793 canı kala gidiyor ya. Neyse, ilkinden yapabileceğimizi düşünmemiştim. 14 yıl içinde, 13 yıl, 10 yıl içinde mi? Yok artık. Ha, saniye yıl olarak nasıl çevirebiliyorsunuz ya? 400 yıldız geldi. 200 XP geldi. Bir tane şey geldi. O ne bilmiyorum. Bugünlük bu videomuz bu kadar olsun. Bir kule alayım. Bakalım alabileceğim kule var mı? Keskin nişancı. Bu da bedavaymış. Vurucu alsam mı ki bilmiyorum ama kamera birimi. Ha, bunları kardeşim göstermişti şey sanırım şey yapıyor bu. Neydi? Ha, askerler spamlıyor. Hoparlör birimi var onda. Bu da var sanırım. Hangisini alsam 500 var. Ha, 500 var. Ama hoparlör birimini alasım yok ya. Kamera birimi vurucu. Var. Bence ikisine de. Şunları da takalım hemen. Ondan sonra videomuzu bitirelim. Şu keskin nişancıyı alsaydık bitirirdik herhalde. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar olsun. Hadi görüşürüz. Önümden geçmesin.